Dur kız.
Ya. Nur abi, iki çay. O günlerde bir ağırlık çökmüş üstüme. Elim ayağım çözülmüş. Dalıp dalıp gidiyorum. Birisi hadi Emin kalk gidiyoruz demeden oturduğum yerden kalkamaz. Söylenen sözü anlayamaz olmuş.
Yemiyor, içmiyor. Demin kapının çatlağından gözetledim, uyumuyor.
Geçer geçer, askere gidince geçer.
Zor geçer. Bana sorarsan bu Emin kara sevdalı.
Sevdalı da kime sevdalı?
Ağzını aradım, söylemiyor.
Ben ne edem ki?
Sen ne edeceksin, uyu anca. Oğlan erisi umurun değil.
Tövbe tövbe.
Tahsin! Bak hele!
Neymiş gecenin bu saatinde?
Bu Emin sevdalı. Gözü bir şey görmüyor.
Bunun için mi uyandırdın gecenin bu saatinde? Gündüzü yok muydu bunun?
Babanın oğula, kardeşin kardeşe hayrı... Ne edeyim ben?
Kızma, yarın bakarız. Ee aslan, sen artık konuk sayılırsın. Askere gitmeden önce akranlarınla git eğlen. Bundan sonra sana iş paydos. Ee Emin, geziyorsun ha? Gez, gez. Çay içiyorsun ha? İç iç, çay iyidir. Biraz daha iç, ferahlatır.
Emin'le hemen konuş. Kadir Kahyaların Vasfiye'yi Emin'e isteyeceksin.
Vasfiye mi dedin? Bütün olanlardan sonra sana kız verir mi onlar?
Takı, çeyiz, düğün, her ne şart koşarlarsa kabul. O Kadir Kahya pezevengi para için anasını bile satar.
Acelesi yok hele, dursun.
Ardından koşan bunca beyoğlu varken daha iki yıl kocasız tutar mı anası babası Vasfiye'yi evde oğlum?
Üsteleme ana.
Emin öksüz mü? Garip mi? Çok şükür varlığımız yerinde.
Öyle ya. Benim neyim eksik? Ben ağa değil miyim? Ben oğlumu boynu bükük bırakmam.
Hele tezkere alıp geleyim de.
Anam haklı. O zamana kadar kuş uçar gider elimizden. Sen o işi bize bırak.
Sen yarın gelini yanına al. Git Vasfiye'yi iste.
Biz Emin'i severiz. Beğeniriz ya, askere gidecek. Evinizde iki erkek var. Kızımız evlenmezse, nasipse, Emin'in dönüşünde gelininiz olur.
Babası haklı.
Ne demek haklı? Kadir Kahya kim oluyor da bizim namusumuza dil uzatıyor? Erkek sen bu işi bitirirsin.
Kaçırırsın, olur biter.
Kaçırırken bağıracak olursa ağzını bununla tıkarsın. Al bunu, karşı koyarsa ucundan dürtü dürtü verirsin.
Yeter dedim yahu, yeter! O da beni seviyorsa bekler askerden dönene kadar.
Erkeksen kaçırırsın beni. Sen tezkere alana kadar kim öle, kim kala.
Dur hele kız.
Seviyorsan sevdiğini göster. Ah Eminim. Allah'a emanet ol.
Dur kız. Dur dedim. Yürü.
Kudurdun mu? Bağıran vardı sanki. Al şu bavulu tut, aslan Eminim. Kaçır beni, kaçır. Hadi.
Kaçırmak da ne zormuş Vasfiye.
Bu havada bizi kimse yakalayamaz. İstersen soyun da kurutalım çamaşırlarını. Hasta olursun.
Arkanı dön.
Kocam sayılırsın artık.
Sen de soyun o zaman.
Al giy şunu.
Senin entarini mi?
Kuruyunca değişirsin. Giy.
Alay etme çıkarırım.
Vallahi çok yakıştı. Donunu da çıkar.
Hı? Soyunsana kız.
Gözlerini kapa.
Sen de karım sayılırsın artık.
Olsun kapa. Kapamazsan böyle dururum, sabaha da hastalanır ölürüm.
Kapadım. Gönlün oldu mu?
Ah, bakma dedim.
Nasıl bakmayayım Vasfiye? Açıyorum bak. Söylemedi deme. Birbirimize sarılırsak daha çabuk ısınırız.
Gelsene. <laughs> Şimdi gene soyunacağız değil mi? <laughs>
Vasfiye.